Arkadaşlar, Şehirli Çiftçi'den herkese selamlar, saygılar. Soğanlarımız yavaş yavaş hasat olmaya başladı. Ben traktörle otları biçerken annem bir yandan 3 karığı çıkarmış. Şimdi onlar tırmıklarla yerlerini temizliyor. Şu iki karığı sökerken kameraya çekeceğim inşallah. Bakın, arpacık soğan olarak dikmiştik sezon başında hatırlarsanız. Şimdi yani şöyle koyduğumuzda <laughs> maşallah avucumuz doluyor. Bakın. Bakın bu avucu da taşıyor resmen. İrili ufaklı. Rabbim bereketini arttırsın inşallah. Ben diğerini de çekeceğim size. Bu videoyu da günlük vlogun içerisinde ben yayınlayacağım. Bir bahçe turumuzu da yapacağız. Arkadaşlar, vlogta ikinci parça. Bahçede soğan hasatını bitiriyoruz artık. Soğanlarımızı komple söktük. Kuru soğanlar. Bunları afiyetle artık yiyeceğiz. Şöyle 3-4 tanesini tohumluk bıraktım. Şimdi bunlar iyice kuruyacak. Böyle kahverengi hale gelecek. Ondan sonrasında bunları şuradan kesip alacağım ben. Bakın şöyle.
Ama şuradaki domatesler bayağı kızarmış. Ama fiyatlar çıksın desen çıkmaz mı?
Tazecik kırmızı soğan. Tipleri maşallah, kökleri çok iyi tutmuş. Çıkmıyor bile. Arkadaşlar patateslerimizi de bahçenin kenar duvarlarına ekmiştik. Şimdi onların da hasatlarını yapıyoruz. Artık kurutmaya başladılar. Bakın şöyle yaprakları dökülüyor. Bazı yeşil kalanlar var.
Bak bu ektiğimiz.
Evet.
Bak, yarım
Bakın arkadaşlar şundan, şu bizim yarım patates.
Kaç tane var?
Bundan mesela 3-4 tane böyle patates çıktı.
Daha da çıkacak.
Daha da çıkıyor. Yani bu kök burası olduğu gibi ona ait.
Bak.
Ufak bir toprağınız, bir şeyiniz varsa mutlaka şöyle yeşilli tarafından, hani şöyle şey diyorlar ya, cücük derler ya, cücük veren tarafından mutlaka.
Hı hı.
Bazen evlerde patatesler kalır böyle, hanımlar bilir onları. Çok böyle kaldığı zaman yeşillenmeye başlar. Artık yenecek şeyden çıkar. Hemen onu kesin, saksıya, çuvala, bir şeye mutlaka yatırın. Bırakın orada kalsın. Ara sıra sulayın. İşte böyle bakın size küçük küçük patatesleri veriyor.
Bak bak.
Tazecik.
Bunları haşlayıp böyle tuzladığınız zaman müthiş oluyor. Hatta kabuğuyla bile biz yedik yani burada devamlı çıkartıp sofradan şey yapıyoruz, yiyoruz.
Bak abi.
Atıştırmalık niyetine.
Aydın buradaki üzüm de tutmuş. Bu küçük o.
Bakın. Yani buradan şimdi çıkacak belki kilolarca patates çıkacak. Eşeleyip eşeleyip alıyoruz. Bakın kocaman bir tane daha geldi. Tavuklar da burada nöbette bekliyor. Bir solucan çıkarsa bize verin diye. Kızlar, bugün yumurta verdiniz mi bakayım siz? Hak ettiniz mi? He? Sen verdin mi yumurta?
Bir tanesi.
Bir tane vermişler. Hak etmişler o zaman.
Bir tanesi.
Bir solucan çıkarsa şimdi hemen size paylaştıralım.
Yani.
Hadi bakalım. Bakın bu da ekilen bir patatesi. Şimdi devamında şöyle kök yaptı bakın arası.
De ektiğimiz bak.
Bakalım bu vermiş mi bize bir şeyler. Maşallah maşallah maşallah. Doldurmuş orayı.
Maşallah şuna bak. Yüce. Patatesi alma bu hafta.
Aynen.
Bu hafta pazardan patates.
Onları haşlayalım.
Hı hı.
Yarın anne haşlayıp tuzla yiyelim.
Herhalde bir ay kadar patates almayız. <laughs> Soğan
Evet.
Bakayım anne.
almayız <laughs> pazarda.
Ay.
4 hafta bizde o zaman.
Baksana. Küçük küçük üç kökten çıkan.
Maşallah.
Poşet geliyor.
Evet, güzel. Daha köklerimiz çok. Hasata devam. Patates hasatı tüm hızıyla devam ediyor. Vallahi pazara gidiyordum. <laughs> Bunlara para veriyordum ya. Hakikaten bu yani para vermeden almak da çok zevkli oluyormuş. Müthiş. Çok iyi. Devam ediyor. Şurada bakın bir karığımız daha var. Büyük. Anacığım ne diyorsun?
Patates topluyor.
Patates topluyorsun. Bereketli olsun bakalım.
Allah razı olsun.
Oy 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 çıktı.
Bak. Ne kadar mübarek.
Oh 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 maşallah maşallah maşallah. Sen bir torba daha getireceksin herhalde Müco.
Var burada şey başka.
İyi hadi bakalım.
Bunları sen küçükleri ayrı koyuyorsun.
Küçükleri büyükleri ayrı ayrı mı koyuyorsun? Ha, en güzel.
Şimdi bunları haşlama, yarın haşlayacağız.
Tamam, küçükleri haşlamalık yapın tamam.
Yarın haşlarız. Anne kalsın istersen onlar da. Sonra hepsini mi alacağız? Al.
Şey yapalım mı anne? Mesela bunlar kalsın. Burası azalınca bir daha sökelim.
Bunları bırakacağım. Şu kuruları aldım. Bir de şunu alayım.
He tamam.
Ver anne.
Tamam. Hepsini beraber söküp de şey yapmayalım.
Ha, onu da sökmüşsün ama. Onu da alalım.
Ha, şurayı ben şey yaptım. Ben bir deneme amaçlı söktüydüm. Almışım.
Ver anne.
Alalım onları.
Tamam.
Açıkta kalacak.
Aha.
Yok şimdi bunları hepsini bir anda yiyemeyeceğiz nasıl olsa.
Evet.
Kalsın en azından toprakta bari.
Aha.
Acık daha kurur.
Azıcık daha kurur hem kabuklu.
Ha bak bunun devamında var ama bak aş.
Var var da.
Burası şey altın madeni gibi ya.
Evet.
Kazıyorsun kazıyorsun.
Define define.
<laughs> Kazıyorum kazıyorum çıkıyor. Aha bir tane daha çıktı.
Ötekinin kökü olabilir.
Bitmeyen patates ekmişiz ya biz buraya. <laughs>
Bunlar o çocuklu olanlar biliyorsun.
Evet evet. Ha bak çıktı bir tane küçük.
Kabuk. Kabuk şey ettik. Dur bakayım.
Yardırmadan çıkar bakalım. Çok da kurumuş toprak.
Mübarek. Çok.
Heh.
Hı.
Bu kızartmalık oldu. <laughs> Bu da kızartmalık.
Tamam.
Yok değil mi başka? Tamam daha da kazılama da şey yapalım.
Hı. Aşağı gittiyse diyorum sağa sola ama çok kuru gidememiş.
Sonrasına devam ederiz. Yeter şimdi. Arkadaşlar bir de şöyle bir serayı göstereyim size. Son durumlarını bir görmüş olun. Burası bostan serası. Kavunlar büyüyor. Daha doğrusu kavunlar büyüyor ama ben göremedim bir türlü doğru düzgün. Şöyle hani ele gelecek şekilde göremedim ama şimdi başka bir şey göstereceğim. Karpuzu göstereceğim size. O görebildiğim bir şeydi. Bakın mesela şurada junior olanı var. Şurada onun bir büyük abisi var. Bir tane daha vardı. Onu da bulmaya çalışayım şimdi. O sanki birazcık daha büyüktü diye hatırlıyorum. Evet, şurada bakın. Kırmızı karpuz. Şey pardon, bunlar sarı karpuz. Kış karpuzu diyorlar arkadaşlar. Yani Tekirdağ karpuzu değil de başka bir şey vardı. Şimdi esas en büyük abilerini göstereceğim. Ve işte o da burada. Şöyle. Bakın yani bir karıştan az bir şey küçük. Yani 20 santim civarında çapı var. Öyle söyleyeyim ben size. Bakın bir tane de şurada. Bakın şurada daha büyüğü. Karpuzlarımız gelişiyor. Evet, burayı hatalı yaptık ama artık yapacak bir şey yok. Geri dönemedik. Bakın şurada da minik minikler kökenlerini atmışlar. Bakın şöyle. <laughs> 1 lira kadar boyutu olan karpuzlarımız geliyor. Tahmin ediyorum önümüzdeki ay herhalde burada hasata başlarız. Şunlar da domateslerimiz bizim. Bu tarafta da biberlerimiz vardı biliyorsunuz. Bunlar da boya kalktı ve ilk çiçeklerini verdiler. Ben hatta bunların çoğunun ilk yapraklarını, şu alt yapraklarını yoldum. Bu akşam da bir sulama akşamımız. Bunlar bir sulanacaklar. Yarın çok daha iyi vaziyete gelir. Tahmin ediyorum önümüzdeki haftaya bunlar ki bakın şöyle başlamış mesela küçük küçük. Bunlar önümüzdeki hafta artık yavaş yavaş Meyve tutmaya başlarlar. Domatesler tahmin ediyorum seranın içerisi çok sıcak olduğu için her ne kadar, bakın bir cam şurada var. Kapımız orada. Karşı cam açık ve şuradaki camımız da açık. Yani dört yandan şey yapıyor ama içerisi sıcak. Havalar da çok sıcak. Yani emin olun sera 45-50 dereceleri buluyor. Öyle bir sıcaklık oluyor. Dışarıda çünkü yani şeylerde yazan, sizin televizyonlarda izlediğiniz 32 ama doğrusu o değil. Çünkü hissedilen bir sıcaklıklar var. Bir de bizim kendi termometrelerimiz var. Köyün meydanındaki termometre sabah saat 10'da arkadaşlar. Yani sıkı durun, 38 dereceyi gösteriyordu. Yani Tekirdağ, Tekirdağlılı herhalde bu sıcakları bu seneye kadar bu kadar yaşamamıştır tahmin ediyorum. Acayip bir sıcak var birkaç gündür. Biz bunlara yağmur sıcağı deriz. Günlük olarak da şeyleri takip ediyoruz biz aynı zamanda. Hava sıcaklıklarını. Çünkü hani yağmuru çiftçi takip ediyor biliyorsunuz. Bayramın ikinci günü ya da üçüncü günüydü yanlış hatırlamıyorsam. 22'sine denk geliyor. Herhalde ikinci günü oluyor. Yağmur gösteriyor. İnşallah yağar diyoruz. Rabbim Kurban Bayramı'nda çünkü şey yapıyor. Genelde ikinci, üçüncü günü o pislikleri kapatmak üzere bir yağmur nasip ediyor bizlere. İnşallah yağar. Arkadaşlar bahçe turunda domateslerimiz artık şeye geliyor. Yavaş yavaş hasata geliyor, bakın şöyle. Renkleri turuncu ve kırmızıya doğru dönmeye başladı. Şimdi bir de biber hasadımız vardı. Onu da gösterelim. Videoyu hemen sonlandıralım.
Bir daha en başa sor.
Acı biberlerimiz bakın. Şöyle dolduruyoruz.
Bismillah.
Ah ah ah.
Ne oldu?
Hortumum geldi.
Bir şey olmaz. Hadi çok küçükleri almıyorum.
Gördüğünüz.
Çok ufakları alma. Büyükleri bak. Mesela şu arkadaki büyük gibi olanları al ki.
Aha, bunları doğrayacağım zaten, dolaba koyacağım. Küçük böyle orta boyları da.
Arkadaşlar burada 40 kökümüz var bizim. Şimdi bizim tabii günlük tüketimimize fazla geliyor. Bir kısmını satıyoruz biz. Satmadığımızı da şöyle topluyoruz şeye. Bunları doğruyor bizim hanımlar. Şeye atıyorlar. Buzluğa atıyorlar. Orada kalabiliyor. Hadi kapanışı da buradan yapalım bakalım. Günlük köy hayatından bir günümüzü paylaştık sizle. Ufak tefek bahçe turu attık. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.